Merhaba arkadaşlar. Bugün Azerbaycan ve Ermenistan'ı kapıştıracağız. İlk önce toplumdan videomuza başlayalım. Azerbaycan'da on nokta dört milyon insan yaşamakta. Azerbaycan'da askerliğe elverişli insan dört milyondur. Yılda iki yüz bin insan askerlik çağına ulaşıyor. Ermenistan'da ise üç nokta bir virgül bir milyon insan yaşamakta. Ermenistan'da askerliğe elverişli insan iki nokta dokuz milyon.
Senelik Ermenistan'da seksen bin insan askerlik çağına ulaşmaktadır.
Ve Azerbaycan toplumda bir sıfır önde. Şimdi ise hava kuvvetlerine geçelim.
Azerbaycan'da iki yüz elli hava kuvvetleri vardır. Azerbaycan'da yaklaşık olarak yüz elli altı savaş uçağı bulunmaktadır. Azerbaycan'da şu anlık kırk iki saldırı uçağı bulunmaktadır. Azerbaycan'da seksen dört nakliye uçağı bulunmaktadır. Azerbaycan'da yirmi beş eğitim uçağı bulunmaktadır. Azerbaycan'da şu an yüz yirmi beş savaş helikopteri vardır. Azerbaycan'da şu an yetmiş beş saldırı helikopteri vardır.
Ermenistan'da altmış beş hava kuvvetleri bulunmaktadır. Ermenistan'da hiçbir savaş uçağı bulunmamaktadır. Ermenistan'da on iki saldırı uçağı bulunmaktadır. Ermenistan'da yirmi bir nakliye uçağı bulunmaktadır. Ve Ermenistan'da on dört eğitim uçağı bulunmaktadır. Ve yine de V kırk iki savaş helikopteri Ermenistan'da bulunmaktadır. on beş saldırı helikopteri yine de Ermenistan'da bulunmaktadır. Evet, şimdi Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nin iki sıfır önde. Şimdi Kara Kuvvetleri. Azerbaycan'da sekiz yüz tank bulunmaktadır. Azerbaycan'da bin altı yüz zırhlı araç bulunmaktadır. Azerbaycan'da dört yüz otuz kunda motorlu araçlar bulunmaktadır. Ve Azerbaycan'da iki yüz elli çekirli topçular bulunmaktadır. Azerbaycan'da dört yüz yirmi beş çoklu roket atarlar bulunmaktadır. Ve şimdi Ermenistan'ın kara kuvvetleri.
Şu anlık Ermenistan'da iki yüz elli tank bulunmaktadır ve şu anlık altı yüz yetmiş zırhlı araç vardır.
Ermenistan'da.
Ermenistan'da şu anlık kırkta kırk kunda motorlu araçlar vardır. Ermenistan'da yüz elli çeşitli topçular bulunmaktadır. Ermenistan'da yüz elli çoklu roket atarlar vardır.
Azerbaycan gördüğünüz gibi üç sıfır yapmaktadır. Şimdi ise askeri güçleri.
Şu an iki bin on dokuz yılında Azerbaycan'da toplam olarak altı yüz elli bin asker var. Ve Azerbaycan'da altı yüz elli bin askerden iki yüz elli bini aktiftir. Ve bu altı yüz elli bin askerdense dört yüz bini rezervidir. Şimdi Ermenistan'ın asker gücüne geçelim. Ermenistan'da üç yüz bin asker vardır. Ve bu üç yüz bin askerden elli bini aktiftir. Ve kalan iki yüz elli bini ise rezervidir. Ve dört sıfır Azerbaycan önde. Şimdi ise deniz kuvvetleri. Azerbaycan'da otuz bir donanma gücü vardır. Ve bir tane uçak gemisi bulunmaktadır. Ve iki fırkateyni vardır. Sıfır destroyer vardır. Bir destroyeri vardır. Ve sıfır korvet var. Ne yazık ki korvet yoktur. Ve beş tane denizaltı Azerbaycan'da bulunmaktadır. Ve on beş sahil güvenlik. Son olarak da yedi mayın gemisi Azerbaycan'da bulunmaktadır. Ve gördüğünüz gibi Azerbaycan beş sıfır darmadağın etti Ermenistan'ı. Ve bu gerçek dünyada da böyle ama Rusya'nın yardımı ile Ermenistan. Rusya'nın yardımı ile Ermenistan Karabağ işgal etti. Yoksa Azerbaycan Ermenistan'ı çok kötü. Şimdi ise diğer detaylara geçelim. Şimdi ülkelerin kaç kilometre olduklarına bakalım. Arkadaşlar unuttum söylemeyi, Ermenistan'da sıfır donanma gücü var. Azerbaycan'ın boyu seksen altı bin altı yüz kilometredir. Ermenistan'da ise boyu yirmi dokuz bin dokuz yüz kilometre kare. Ve gördüğünüz gibi kazanan kim oldu? Kazanan